Oldukça kapsamlı ve zorlu bir alan. Tabii TÜSİAD SDK'de de izlenebilirlik ve tedarik süreciyle ilgili çağrılar açılıyor zaman zaman. Ve burada şimdi Temsa ve NISO'nun projesinden böyle bu iş nasıl yapılıyor diye bir bakacağız. Ama tabii bu konu çok kapsamlı. Temsa ile NISO bu projede yedek parça konusuna odaklandılar. Yani bu tedarik zincirinin bir ucu. Buyurunuz lütfen. Temsa İş Çözümleri Müdürü Canbek Kaplan ve NISO CTO'su Gökhan Bingöl bizimle. Böyle sizi alayım. Ben de şöyle geleyim, sizi görebileyim. Hoş geldiniz. Evet. Dediğim gibi oldukça kapsamlı bir alan ama siz burada yedek parçayı nasıl temin ederiz uçtan uca? Bunun hem sipariş boyutu hem depolama boyutu hem fiyatlama kısmıyla nasıl bir şeyler çıkartabiliriz dediniz Temsa olarak.
Evet.
NISO'yla eşleştiniz ve projede uygulamaya geçiyor.
Evet. Evet.
Şekillendi.
Bayağı şekillendi.
İnşallah değil mi? Aynen. Biz öncelikle bu projedeki böyle biraz beklentinizden, çünkü projenin birkaç ayağı vardı. Onunla ilgili biraz önce bir bilgi alsak, sonra neden NISO ve NISO ne yapmaya çalışıyor onu da alırız.
Tabii. Tamam. Öncelikle teşekkürler bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim üç bacaktan oluşan bir Part Vision ismiyle projemiz oldu. Geçtiğimiz sene bunu başlattık. İşte SD Kare'ye geldik ve burada gerekli görüşmeler sağlandı. NISO'da sağ olsun bizim tam aradığımız kalibrede aradığımız çözümü sunabilecek bir potansiyeli gösterdi.
Ne güzel.
Sonrasında da üç bacaklı dediğimizin birinci bacağını aktivasyon haline getirerek işte yedek parça depomuzun yapay zeka ile birlikte nasıl daha ileri seviyeye gelebileceği ile ilgili bir proje başlatmaya karar verdik.
Hı hı.
Burada da projenin ana hedefi tabii ki yedek parça depomuzun hepimizin vardır işletmelerin. Uçtan uca çözümünü nasıl daha ileri seviyeye getirebileceğimize dair en son teknolojileri kullanmak, atıl olan verilerin, yeni verilerin ve gelecekte yaratılacak verilerin nasıl işleneceğini hiçbir şey göz ardı etmeyerek, işleyerek canlıya geçireceğimiz bir proje olarak kapsamlandırdık. Kapsamın tamamı bu şekilde olacaktır. Burada asıl amaç zaten izlenebilirliği maksimuma çıkartmak. Çünkü gözden kaçan o kadar çok veri ve o kadar çok fiziksel hareket var ki bunu yapay zeka ile desteklediğimiz zaman minimize ediyoruz zaten. Burada örnek verecek olursak işte yedek parça stoklarımızın birincisi stok planlama kısmını optimize etmemiz gerekiyor.
Depo içi alokasyonlarımız var biliyorsunuz. İşte depoya giriş, depoda adreslenme, farklı algoritmalara göre adreslenmesi gerekiyor. Bu farklı siparişler, farklı müşteriler, farklı üretimler, planlamalar.
Tabii.
Hepsini böyle alt alta yazdığımız zaman devasa bir matrix yapı var. Ve bu matrix yapının aslında birazcık yapay zekayla işte o simplified data, simplified processing dedikleri kısma geçmek gerekiyor. Yani bunu şu anda Excel'lerle, makrolarla, işte eski kalmış ERP modülleriyle yapmak çok mümkün değil. Yine yapılıyor tabii ki ama günün sonunda dönüp dolaşıp daha ileri bir analitik çıkartmak gerekiyor ki en böyle taze ürünü kullanabilmek, taze ürünü koruyabilmek, ölü stoğu tutmamak gibi gibi bir sürü.
Tabii. Tabii.
Özellikle ben otomotivciyim uzun yıllardır. Otomotivde bu taze ürün dediğimiz kısım en ekstrem nokta oluyor bizim için. Çünkü maliyetleri düşürmek üzerine çalışıyoruz. O lean, yalın yönetim kısmı var bizim hayatımızda sürekli. Bunu sağlamanın da tek yolu şu anda yapay zeka gibi gözüküyor.
Süper.
Bu noktada işte anlık stok görüntüleme ve işte bu optimizasyonlarla birlikte depoyu en optimal konumlandırmak, adresleri en iyi yere getirmek, işte cross-docking yapacağız, DFS yapacağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız dediğimiz zaman end-to-end tüm yönetimi destekleyecek bir çözüm arayışı aslında özetle.
Tabii. Depoda mal var mı? Boş alan ne kadardan? Fiyatlamasına kadar, çekmeye kadar, değil mi?
Boş alan genelde olmuyor da. <laughs>
Ne güzel. <laughs> Süper.
Hareket edecek alan doğru mu? İşte bir şeyler gecikiyor mu? Yani çok detaya girmeye gerek yok aslında da hani tır yanaşır, depoya döküm yapar, tır gelir, alır malı gider aslında özetle.
Tabii. Hı hı.
Ama bunu en optimal hareketlerle yapmak gerekiyor. Ford Otosan'ın da sunumunda böyle gözlerim parladı izlerken.
Değil mi?
Yani orası bambaşka bir dünya zaten. Birçok da best practice var işin içinde. Biz de buna aslında çabalıyoruz Temsa olarak.
Süper. Siz NISO olarak geçen sene başvurdunuz, eşleştiniz, şekillendi bu proje, artık düğmeye basılıyor. Oldukça da kapsamlı diyebiliriz, değil mi?
Çok kapsamlı bir proje. Evet, çok kapsamlı bir proje.
Yani nasıl bir çözümle cevap verdiniz peki? Tamamına yetişebiliyor musunuz?
Şimdi ben öncelikle Canbek Bey'e çok teşekkür ediyorum çok güzel sözleri için. Şimdi dediğiniz gibi proje çok kapsamlı bir proje. Zaten hepsini bir arada yapıyoruz desek eminim ki bu salondaki hiç kimse buna inanmaz işin doğrusu. Proje çok büyük bir proje. O yüzden öncelikleri beraber belirledik. Öncelikle Temsa ile birlikte biz iyi bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Hem NISO'nun ekipleri hem Temsa'nın ekipleri bir araya gelerek önce projenin isterlerini, kapsamı ne ve bunun üzerinde biz çok kafa yorduk.
Hı hı.
Gittik beraber ziyaretler yaptık, online onlarca toplantı gerçekleştirdik.
Tabii.
Önce bir POC yaptık. Gerçekten beklenti bu mu?
O POC'nin sonucunda ise kapsam daha da netleşmeye başladı. O saatten sonra ise biz önce talep tahminleme, stok optimizasyon kısmını öne almak, ondan sonra projeyi diğer iki parçaya daha bölüp adım adım gidecek şekilde netleştirdik. Bu bizim için çok daha yararlı oldu. Çünkü süreç içerisinde de az önce diğer katılımcı arkadaşlar da söyledi. Çünkü bir yapay zeka projeleri çok kolay canlıya çıkmıyor. Ben uzun yıllar otomotiv sektöründe ve operasyondan gelen de biri olarak bunu çok iyi anlayabiliyorum. Data çok önemli. Datanın varlığı çok önemli ve doğru datanın, data hijyeni çok önemli. Bunları yaptıktan sonra ne için kullanmak istiyorsunuz ve bu data bununla uyumlu mu? Ve biz bu çalışmada, bu önümüzdeki geçen bir yıla yakın süre içerisinde biz bunu oturttuğumuzu düşünüyoruz ve şu an ekip olarak hem TEMSA ekip olarak diyorum çünkü TEMSA ve NİSO bir ekip olarak şu an çalışıyor. Hatta bugün günün yaklaşık 2 saatin Dilek Hanım da Özgü Hanım da oradalar, <laughs> hep beraber oturduk, çalıştık. Bence kapsamı netleştirmek, projeyi doğru parçalara bölerek ve gerçekten ilk olarak en çok verimi sağlayacak yerlere biz fokus olarak projeyi bence doğru şekillendirdiğimizi düşünüyorum.
Süper, harika. Tekrar tekrar verinin altını çiziyoruz. Gerçekten TÜSİAD SDK'de de mesela çağrılar açılıyor, eşleşme oluyor. Proje tam başlıyor. Fazlar 1, 2, 3, 4 diye giderken bir anda şirketlerle temas ediyoruz. Diyoruz ki faz 0 eklendi. Nedir o? Önce bir dataya bakacağız. Data istediğimiz gibi değil. Gerçekten oradan başlamak gerekiyor. Peki Canbek Bey, Endüstri 5.0'ın da altını çiziyorsunuz TEMSA olarak. O yönde hedefleriniz var. Bu projenin oraya katkısı ne olacak? Ve bu projeden somut, böyle biraz sayısal ne elde edilir?
Güzel bir soru. Şimdi Endüstri 5.0 iddialı bizim için ama her zaman da o şirketlerin en büyük motosu challenge, challenge, challenge. İşte bizim de challenge'ımız bu oluyor.
Tabii.
Optimizasyondan ibaret her şey ama pazar değişiyor, daha agresif oluyor, satış oranları değişiyor, üretim adetleri değişiyor. Yani biz bir yandan üretim planlarken neyi satacağımızı sürekli analytics olarak devamlı bir işleme çabasındayız veriyi.
Evet.
Ve en optimizasyon konusunda en iyisini yapmak zorundayız ki günün sonunda ürettiğimiz adet hedeflerle sabit. Ama yanlış üretim yaparsak büyük zarar. İdeali yapmazsak, yani çok üretmen, çok satman aslında kâra getirmiyor şirketlere.
Doğru.
En optimize, hep optimize optimize diyoruz da optimize demek aslında işi en doğru nasıl planladığınla alakalı. Yani biz şimdi uçtan uca tedarik deyince aslında bunun otomotivde bir OEM'i var, biziz, markayız. Biz bitmiş bir ürünü aslında pazara sunuyoruz ve satıyoruz ve pazardaki dinamikleri yakalamamız lazım. Biraz önce işte otonom Sürüş, araç içi teknolojileri, bunun yapay zeka ile insana ve makineye nasıl değdiği ve geliştiğine dair bir sürü şey gördük. Hepimiz de günlük hayatta takip ediyoruz zaten. Yani burada en önemli kısım bu üretimi yapabilecek teknoloji üretmek bir bacağı ama daha önemli bir bacağı tedariği doğru sağlamak. Yani çip krizinden bahsedildi. Ben zamanında Delphi'de çalışıyordum mesela. Yanardağ patladı, 6 ay böyle trafik durdu, ne yapacağımızı şaşırdık. İşte Almanya'ya just in time üretim yapıyoruz. 14 farklı plante gidecek mallar, ne yapacağız, ne edeceğiz, böyle kriz yeri, bacalar böyle yanıyor. Ama nasıl yöneteceğimizi bulamıyoruz gibi.
Tabii.
Şimdi yapay zeka bunların birçoğuna önlem koyuyor, datayı daha iyi yorumluyor. Bizim kesinlikle öngöremeyeceğimiz bir takım riskleri karşımıza çıkartıyor. O mikro seviyede, milisaniyelerde iyileştirmeleri falan çok daha ileri seviyede yapabiliyor. Biz de Endüstri 5.0 olarak hani toparlayayım.
Hı hı.
Aslında Temsa'nın hedeflerinde, yani depo kapsamında, bu projenin Part Vision NISO ile yaptığımız proje kapsamında depoyu nasıl daha az insanla, daha az insan derken hani insanın olmaması gereken yerde olmamasını sağlayarak, insanın kaza riskini nasıl azaltacağımızı öngörerek gibi gibi bir sürü aslında katmanı bir araya getirerek bu proje canlıya geçtikten sonra daha verim sağlayacağımız, daha az insan çalışacak ama insan yine çalışacak tabii ki ama angarya işleri yapmayacak mesela. Gitmemesi gereken yere gitmeyecek, uzanmaması gereken yere uzanmayacak gibi çalışmaların aslında şeyi olacak, temeli olacak bu proje. Biz de Endüstri 5.0'ımıza böyle bir hizmet sağlayacağız. Verimliliğimizi arttıracağız tabii ki. Hani çok rakama girmemek lazım ama %10, %15 tarzında yedek parça yönetiminin verimliliğinin artmasından bahsediyoruz burada aslında.
Müthiş. Gerçekten güzel bir oran.
İşte onu koyduktan sonra ama işte bir sonraki sene %15'in üstüne nasıl çıkabiliriz söz konusu oluyor.
Bu projeyle. Hı hı. Tabii, evet.
O yüzden <laughs> zorluk hep artıyor.
Hedefler hiç bitmiyor. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Peki NISO tarafında, şimdi öncelikleri beraber belirledik dediniz. Çok önemli. Bu iyi bir iletişim ve iyi bir güven ilişkisinin oturduğunu gösteriyor. Onun dışında bir sene oldu bu proje şekillenirken. Temsa ile çalışırken özellikle nelere dikkat ettiniz? Bunu niye bir de soruyorum? Sabah eşleşme görüşmeleri oldu. Biraz sonra yine birkaç çağrı için eşleşmeleri burada ilan edeceğiz. Bu arada siz de tekrar başvurdunuz, görüşme yaptınız.
Evet, evet.
Başarılar. Burada açıklayacağız ve 2 aylık proje dönemi başlayacak. Çözüm dosyaları çıkacak. Fizibilitesi yapılacak. O süreçte hem ilişkiyi nasıl yönettiniz hem projeleri nasıl yönettiniz? Tedarikçilerimiz için belki bazı tavsiyeler olur. Eşleşenler için özellikle.
Ben önce bir genel bakayım, sonra bizim kümemize bakayım.
Tabii ki.
25 yıllık tecrübeliyim. Onu özellikle söylemek istiyorum.
Projeler dinamik oluyor genelde. Yani bir şeyle başladığınız zaman başka bir şeye evrilebiliyor. İşte özellikle mesela dış bir firma işin içine girecekse çok güzel fikirler gelebiliyor. Ben bugün çok not aldım mesela. Yani çok başka yerden çok ufacık bir nokta bile her şeyi değiştirebiliyor. O yüzden
Ne kadar güzel. Biz de çok mutlu olduk bu geri bildirimden.
projelerde birazcık dinamik olmak, hani flexible olmak ve uyumlanmak çok önemli. Şimdi bu bizim için çok önemliydi. Şimdi Temsa gibi büyük bir devin karşısında hani siz NISO olarak küçücük bir firmanın bir şeyleri doğru anlatabilmesi çok önemli. Ama bunun için biraz da sabırlı olmanız da gerekiyor. Çünkü bazı şeylerin karşılıklı anlaşılabilmesi, onların baktığı, gördüğü yerden bizim görmemiz ya da bizim gördüğümüz yerden onların görmesi için bazen zaman da alabiliyor. Ama bu zamanı iyi değerlendirmek önemliydi. Biz de bu zamanı daha çok hani bu işi daha iyi nasıl yaparız? Neyi daha iyi değerlendirebiliriz? Bu arada gerçekten çok güzel arkadaşlıklar oluştu. Yani ben Temsa'dan şu an 15 kişi çok rahat tanıyorum yani. Bu çok güzel bir şey oldu. Kapsam dosyası tabii ki çok önemli. Ama bunun dışına çıkılabilir. O çok önemli. Yani bir şey hazırlandı, o tartışmalar, çözüm dosyası.
Tabii. Tabii.
Şimdi TÜSİAD SD Kare'nin bu yaptığı şey ben Türkiye'de çok görmedim işin doğrusu. Hani bu önemli. Avrupa'da da çok çalıştık.
Sanırım hala tek.
En azından bir taslak olması, önüne bir şeyin koyulması insanları en azından bir yere doğru yönlendiriyor ve işin belki de %90'ını 95'ini yapıyor. Ama o çok değerli olan belki o %5'i görmek için biraz daha zaman gerektiği zaman buna biz dikkat ettik.
Doğru.
Bu zamanı biz iyi kullandık. Tabii ki burada şimdi firmaların hedefleri, vizyonları da çok önemli. O bir senelik zamanı Temsa başka projelerini öne alarak kendini geliştirdi. Biz o arada başka işlerimizi yaparak kendimizi geliştirdik ama doğru zamanda doğru yere geldiğimizi düşünüyorum. Ben karşılıklı olarak firmalardan hem eşleşen firmalardan da yani anlayış çok önemli. Çünkü herkesin doğrusu birazcık kendine, birbirlerini anlamaları, güvenmeleri, sonuç bir de yılmamak çok önemlidir. Bazen şey olabiliyor. Ya bu süreç uzayınca ya acaba bu proje olacak mı sorusu oluşabiliyor.
Tabii tabii.
Çünkü şirketlerin karar alma mekanizmaları değişebiliyor.
Bize de sorular geliyor.
Yani mesela çok herkesin yaşadığı bir problemdir şu an mesela. Exchange rate'den dolayı şu an mesela bütçeler çok sıkıştı. Ülkedeki faiz durumundan dolayı diyeyim, yatırımlar çok değişti. Şimdi bunun karşısında biz NISO olarak ya Temsa'yı hemen hızlandıralım deme şansımız yok. Mantıklı değil zaten. O yüzden bence anlayışla ve bu yola inanarak bir güvenle birlikte ilerlediğimizi düşünüyorum ve herkese ben bunu tavsiye ediyorum.
Harika. Umarız uygulamaya böyle tamamen uygulamaya geçmiş halinde.
Seneye de uygulamasını anlatırız.
Aynen görürüz. Tekrar daha da teknik detayına da gireriz hatta webinarlarda falan da paylaşacağız onu.
<laughs> Tabii ki, tabii ki.
Bu hakikaten bize de tedarikçilerimizden gelen bir soru. Burada eşleşmeler olduğu zaman tabii bu direkt %100 hemen proje başlıyor gibi bir şey değil aslında. O yüzden sabah Onur Bey de konuşmasında özellikle belirtmişti. Fizibilite dönemi olarak gördüğümüz bir dönem.
O 2 aydan sonrasında bile sabır gerekiyor. Çünkü hakikaten Temsa gibi büyük müşterilerle çalışırken hepiniz biliyorsunuz aslında sahadan her zaman tık diye hızlı bir şekilde çıkmıyor o kararlar. Fakat hep de bahsettiğimiz bir şey var. Kullanıcı tedarikçi aynı dili konuşmak, önceki steplerde de çok işlediğimiz bir konu. Giderek de bu takvim, birlikte çalışma tarzı bunların birbirine yakınlaştığını da biz artık gözlemliyoruz. Biraz da o yüzden zaten 2025'te yavaş yavaş kullanıcıların kendi başına çağrılarını rahat rahat açmasına da geçeceğiz. Toparlamaya geçersek, Canbek Bey, Temsa, TÜSİAD SD² deneyimli bir kullanıcımız ve bu arada Temsa çağrılarının uzunluğuyla meşhur TÜSİAD SD Kare'de. Gerçekten tedarikçilerimiz baya baya bir okuyor <laughs> ama her detayı veriyorlar. Yani beklenti o kadar net ki aslında söylediğiniz gibi Gökhan Bey, ne yapacağınızı biliyorsunuz. O kalan %5 açıkta kalıyor. Onu da görüşerek çözüyorsunuz. Siz aradığınızı buldunuz mu? Birkaç çağrı açtınız. Sadece bu çağrı için söylemiyorum.
Hı hı.
Birkaç tane açtınız. Farklı farklı şeyler deniyorsunuz. Bugün yine eşleşme görüşmesi yaptınız. Biraz sonra onu da ilan edeceğiz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz TÜSİAD SDK'nın Temsa'nın ihtiyaçlarına cevap vermesi anlamında? Belki kullanıcılara da bir takım tavsiyeler olur burada.
Yani tabii ki. Bu arada biraz önce ithaf sanırım Dilek Hanım'a geldi. <laughs> İşin detaylı kapsamlı çalışmalarıyla ilgili.
Uzun çağrılar.
Uzun çağrılarla ilgili. Yani kısa tutmamak lazım.
Yo, haklısınız. Çok hazır oluyor tedarikçi.
Ne kadar detay verirsek tabii kapsam o kadar net oluyor. Karşıda da bir genelde işte SaaS, PaaS bir sürü isimler geçer.
Tabii.
Bir ürün mü veriyoruz, bir çözüm mü sağlıyoruz, bir hizmet üzerine mi yapılandıracağız konuyu? Aslında bütün mesele bu. Burada ben kendimi ne kadar iyi dile getirirsem sen de kendini o kadar iyi hazırlayabiliyorsun.
Tabii.
Yani TÜSİAD'daki bu karşılaştırmalarla ilgili, masa oturumlarıyla ilgili söylüyorum. Dolayısıyla biz verebildiğimiz detayı vereceğiz ki karşı taraf kapsamımızı net anlayacak ve üreteceği çözümü belki geliştirerek karşımıza çıkacak. Bu sabahki oturumda güzel bir örnek yaşadım. Yaşadık hep beraber, ekip olarak geldik buraya. Yani bir çözüm arıyoruz ve aradığımız birkaç ana noktaya, birkaç ana dinamoya direkt değen çözüm var.
Hı hı.
Yani bu heyecanlandırıyor o sırada oturum esnasında kişileri. Çünkü genelde aradığını bulmak çok zor.
Ne güzel. Tam nokta atış. Tabii.
Eskiden hani bana CRM lazım, bana MRP lazım, WMS lazım. Tamam, SAP gelsin, işte büyük babalar gelsin, sonra orta ölçek, küçükler, en küçükler, startuplar gelsin de ama şimdi artık ya ben bunu yapay zeka ile nasıl yaparım? Gidip de multimilyon mu projeye mi imza atacağım yoksa bunu ufak böyle tic-tac-toe çözümlerle mi sağlayacağım gibi bir rekabet farklı katmanlarda herkese etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hem startuplar için hem endüstri sanayi firmaları için, bizim gibi firmalar için burası çok verimli oluyor. Bizim bir sürü Ar-Ge ve teşvik departmanımız olduğu için onlar zaten harıl harıl çalışıyorlar bütün yıl boyunca.
Tabii.
İşte hatta şu anda böyle Acayip bir 2 haftalık dönemdeyiz başvurumuz yetişecek diye. Çok kapsamlı çalışınca çok kapsamlı bir şey başvuruyorsun günün sonunda. Yani dolayısıyla yoğun tempo çıktısı TÜSİAD'da çok güzel oluyor. NISO ile şu anda mutluyuz.
Süper.
Ve çıktılardan da oldukça eminiz kendimizden ne çıkacağını. Çünkü hocamın da dediği gibi bir yıl uzun bir süre ön analizler, saha testleri, iki tane POC çıktı bu süre zarfında. Uçtan uca bütün denetimler gerçekleşti vesaire vesaire. Çok muazzam bir çalışmanın sonucu, heyecanımız da yüksek.
Hı.
Bir an önce önümüzdeki senenin ne kadar erkene yapabilirsek bu işi canlısını görmek istiyoruz.
Harika. Sabah ilk oturumda bile aslında Hüseyin Bey'le başladığımızda ihtiyaç alanlarını, problem alanlarını doğru tarif etmekten bahsetmiştik.
Evet.
Temsa bizim için TÜSİAD SDK'de buna örnek kullanıcılarımızdan biri. Çünkü gerçekten çok net anlatıyoruz problemi aşama aşama, proje aşamalarına kadar.
Hı hı.
Dolayısıyla tedarikçi hazırlıklı oluyor. Çok teşekkürler. Gökhan Bey, son bir cümle alabilirim isterseniz. Kapatıyoruz. Son 1,5 dakika ama daha kısa da olur yani, sorun olmaz.
Yok. <laughs> Ya ben öncelikle hani TÜSİAD SD kariyeri emek veren herkese, başkanlarım, TÜSİAD Başkanı da burada. Gerçekten çok teşekkürler. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Ben uzun yıllar yabancı şirketlerde çalıştım. Hep şu eksiklik vardı Türkiye'de uzun yıllardır. Hani Türkiye'de bazı şeyler yapılabilir, bazı şeyler yapılamaz konusu. Yabancılar gelir, işte bunu burada yapmayın, Türkler yapamaz. Hani yanımızda yabancı ortağı bunu söyleyen insanlar. Türkiye bir yerlere gelir. Türkiye yapay zekada da ilerler. Türkiye'de çok iyi mühendisleri var. Biz NISO olarak şu an gömülü yazılımda İtalya'da yapılan bütün Ar-Ge'yi Türkiye'de yapar hale geldik. 150 kişinin yaptığı Ar-Ge'yi biz 25 kişiyle yapıyoruz. Otonom sürüşten tutun da diğer gömülü yazılımlardaki yüksek teknolojileri de beraber yapıyoruz. Türkiye'nin yapay zekada en çok zorlanacağı şey, hocalarım da Halil Beyler de söyledi, altyapı çok eksik. Bu çok önemli bir eksik. Çünkü belli bir işlemci gücünüz yoksa, bunu alacak maddi gücünüz yoksa, istediğiniz kadar veriniz de olsa bunu işleyip başka bir şeye dönüştüremiyorsunuz. O tip eksiklikler var ve dünya düzeninde Gün Partners'tan hocamızın söylediği gibi maalesef bu güç dünyayı değiştirecek güç olacak.
Evet.
Ama enseyi karartmamak lazım. Ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Bu ülkede bir şekilde belki parasına ulaşır ama bu kaynak, insan kaynağı burada var. Ben buna %100 eminim.
Kesinlikle. Biz de TÜSİAD SDK'da onu görüyoruz. Bu kullanıcı, bu tedarikçi firmalarla olmaması mümkün değil. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. Yine çok